Merhaba sevgili yaylar, sevgili yaylar ve yükselen yaylar, burada mısınız diyoruz. Sizleri kocaman kucaklıyoruz. dokuz Ağustos'taki Kova burcundaki dolunay havada kalmış olan ilişkilerinizi anlatıyor. İş hayatınızı anlatıyor. Şu anda bir iş kurumda çalışıyorsanız ya da devlet kapısında ya da özel bir kapıda duruyorsanız, kendi işinizi yapıyorsanız ya da şu anda sosyal medya ile ilgileniyorsanız, sanat camiasında çalışıyorsanız, serbest bir iş alanınız varsa şu anda durdunuz. Ben burada ne yapabilirim diye düşünüyorsunuz. Sevgili yaylar, iş alanınızda duran bir enerji yaşayabilirsiniz ama fikirler üretiyorsunuz. Ne yapabilirim? Nasıl bir iş kurabilirim? Nasıl bir alanda kendimi gösterebilirim? Sizi yıkan arkadaşlarınız, çevreniz sizi yanıltabilir. Siz arkadaşlarınıza da, dostlarınıza da, sevdiklerinize de kalben açıldınız. Onlara inandınız. Zannediyorsunuz ki bu böyledir, benim gibidir. Siz öncelikle çok samimi dostlarınızdan sınava girdiniz. Aklınızı çok iyi kullanın, mantığınızı çok iyi kullanın. Duygularınızla birlikte sakın ola gitmeyin. Buradaki harcamalarınızda aman ola, senet, sepet, çek, bunlara dikkat edeceksiniz. Yazılı imzalarınıza dikkat edeceksiniz. Hatta geçmişten gelen zaten bu tür hataları atlattınız. Siz akrabanıza, dostunuza, arkadaşınıza destek verdiniz. Bundan sonra ne olacak ki? Size olacak. Gözünüzü sevdiğim bir kendinize gelin. Hesaplaşma ve netleşme getiren bir dolunay. Özellikle para alanınızda ve sosyal ilişkilerinizi karıştırmamaya dikkat edin lütfen. Evet, genişlediniz, yeni insanlar tanıdınız, yeni insanlar tanımak istiyorsunuz. Bura tamam. Ama kiminle yola çıkıyorsunuz? Kiminle arkadaşlık, dostluk yapıyorsunuz? Kiminle aşk yaşıyorsunuz? Kiminle evliliği düşünüyorsunuz? Burada kendinize artık bir kontrolden, böyle bir check-up'tan, düşünce kontrolünden geçin. Psikolojik olarak da yıkılabilirsiniz. En sevdiğiniz, en güvendiğiniz dostunuz bile, hatta sevdiğin, değer verdiğin kişiyle de imtihana girebilirsin. İstemediğiniz ilişkiye okeylemeyin. İstemediğiniz işe de okeylemeyin. Şu anda ne iş kapısını açabilirsiniz, ne bir yere gidebilirsiniz, ne bir şey yapabilirsiniz. Sadece şu anda kendinizi koruma altına alabilirsiniz. Harcamalarınızda temkinli davranmak gerekiyor. Gereksiz ve geçici tatmin sağlayan alışkanlıklardan uzak durmak, uzun vadeli rahatsız ilişkilerden de uzak durun. Şimdi var olan bir ilişkiniz varsa, sizi rahatsız ediyorsa, size sıkıntı veriyorsa, maddi ve manevi sizi aşağı çekiyorsa bunu bitir diyor.
Burada sen mücadele veremezsin diyor. Artık bu yük taşımıyor çünkü sevgili yaylar. Ve size uzun süreden beri sizinle beraberlik, aşk, ilişki devam edenler de buradaki mutluluğu da yaşayabilirsiniz. Şu anda askıda kalır ama bir anda bakarsın ki o güzel yüzüğü de parmağına takarsın diyor. Yeni ilişkiler, yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar Eylül'de size şifa verecektir. Evet, Maide suresini evinizde dinleyebilirsiniz. Şifa sizde, bereket sizde. Kaynaklarını akıllıca yöneterek fırsatlara da çevirebilirsin diyor. Hadi bakalım, bu fırsatlar Eylül'e kadar tamamla, yoksa burada bayağı bir süreçte gideriz böyle. Yeni aşk, yeni ilişkiler, bunları da iyi bir gözden geçir diyor. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.